Adana Şakirpaşa Havalimanı'nı devre dışı bırakarak yeni açılan Çukurova Havalimanı'na giderken karşımıza Havamaş'ın otobüsü denk geldi. Henüz Adana'dan Çukurova Havalimanı'na belediye otobüs seferi olmadığı için iki yüz Türk Lirası ödeyerek bu otobüslerle gitmek gerekiyor. Veya eğer özel aracı olan bir akrabanız yoksa bin Türk Lirası civarı taksi ücreti ödeyerek taksiyle gelmeniz gerekiyor maalesef. Yollara havalimanına giden yön levhaları yerleştirilmiş ve havalimanına gitmek zor olmuyor. Ve görüldüğü üzere yollar da gayet sakin. Doğal olarak Mersin ve Adana'dan çok uzakta olduğunuz için Adana Şakirpaşa Havalimanı'na giderken yaşanılan trafik kalabalığı yok. Ama tabi Şakirpaşa Havalimanı şehrin neredeyse içerisindeydi. Uçaktan indikten sonra beş dakika içerisinde hemen bir kebapçıda olabiliyordunuz. Veya gideceğiniz yere şehir merkezinde olduğu sürece kısa sürede ulaşıyordunuz. Şimdi ise Çukurova Havalimanı Adana Otogarı'ndan sonra tam olarak yirmi dokuz kilometrelik bir mesafede ve eğer özel aracınız yoksa Havamaş otobüsüyle bu mesafeyi gitmek bir saatten fazla sürüyor denilmekte. Bu Çukurova Havalimanı'na iki yüz doksan yedi milyon euro harcamaktansa elli milyon euro harcayarak Şakirpaşa Havalimanı'nın geliştirilmesi yapılabilir idi. Ama yapılmadı. Zaten yeni inşa edilmekte olan hızlı tren ile de Mersinli vatandaşlar da kolaylıkla Adana Havalimanı'na ulaşabilirlerdi. Neyse, bu konuda başka diyecek ve yapılacak bir şey yok maalesef. Artık Çukurova Havalimanı faaliyete başladı bile ve resmi açılışı yapıldıktan hemen sonra da on bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde bir pazar günü Filipinli eşimle ziyaret ederek sizlere izlenimlerimizi aktarmak istedik. Çukurova Havalimanı'na gelmek üzereyiz ve görüldüğü üzere üç kilometre yolumuz kalmış. Ve işte havalimanına vardık. İleride Çukurova Uluslararası Havalimanı yazısı ve havalimanına girişi görülmekte. Giriş güvenliğinden geçtik ve şimdi otoparka giriyoruz. Otoparkın bilet alma makinesi henüz çalışmadığından direkt otoparka giriyoruz.
The car park is still open and not kalabalık like this. Kalabalık değil. Çünkü yeni havalimanı. Değil mi?
Evet. Asansörler henüz çalışmıyormuş. Çalışmadığı için buradan böyle yürüyerek gidiyoruz. Gelen yolcuların olduğu yer burası. Gelen yolcu, giden yolcu sağ taraftan. Buradan böyle devam. Giden yolcu en üst katta. En üst kata asansörle gideceğiz. Giden yolcu ikinci katta.
Giden yolcu hoş geldiniz.
En üst katta giden yolcu. No, no, just pretend that you are going.
Burada güvenlik kontrolünden ve üst aramasından geçmemiz gerekiyor. Çukurova Uluslararası Havalimanı'nın giden yolcu bölümündeyiz. Giden yolcu bölümü havalimanı binasının en üst katı.
Where should you take my photo?
Üst katta A T M'lerin hepsi henüz açılmamış.
A T M'ler henüz açılmamış.
Sadece Ziraat Bankası A T M'si var.
Yes.
Buradan bir şey alalım ve görelim fiyatlar ne durumda.
Bir tane.
Şey var, temaslı var herhalde. Evet.
Afiyet olsun.
Okey, kaç T L?
Sadece bu iki yüz T L ve yarım litre su elli T L.
Evet, fiyatlar böyle. Yarım litrelik su elli Türk Lirası. Diğer fiyatlar da burada. Tabi bunlar maalesef havalimanı fiyatları. O yüzden aç gelmemekte fayda var. Elektrikli arabalara da pek fazla talep olmamış. Havalimanının dışarısının görünüşü. Havalimanı taksileri ve V I P araçları. Ve bu da Pakfır'ın büfenin yiyecek ve içeceklerinin fiyat listesi. Aşağı kata iniyoruz.
A T M'ler hepsi açılmamış henüz. Ama inşallah yakında açılacaklar.
Burası dış hatlar gelen yolcu bölümüymüş. Burası da iç hatlar gelen yolcu bölümü.
Dükkanlar daha açılmamış. İnşallah çok yakında açılacaklar. Burada dolmuşlar görünüyor. Arabalar aslında buralara kadar gelip park edebilirlermiş. Baksana herkes park etmiş. Ama biz park yerine park ettik. Bakalım kaç lira ödeyeceğiz. Burası en üst kat. Giden yolcu bölümü. İleride Çukurova Havalimanı'nın yazısı var. Portakal ağacı ve kekik ekilmiş sanki.
Mi? Hayır. Çukurova Havalimanı'ndan merhaba.
Bence bu yazı burada uygun olmamış. Önünde fotoğraf çekilmek istenilirse, arkasında nerede olunduğunu gösteren belirleyici bir işaret veya bir manzara fotoğrafı yok.
Depreme de sanki dayanıklı gibi görünüyor. Çelik sütunlar.
Havalimanında işimiz bitti ve arabamıza geldik ve çıkışı arıyoruz. Çıkışı bulamıyoruz ve sanırım tekrar geldiğimiz yere geri gideceğiz gibi. Gördüğünüz gibi Çukurova Havalimanı otoparkı çok büyük. Tabi ilerleyen yıllarda düşünüldüğünden gayet büyük olarak inşa edilmiş. Ve evet aynen öyle oldu, geldiğimiz yere geldik. Ama buradan ileriye gitmemiz gerekiyormuş. Nihayet çıkışa gelebildik ve işte şimdi de çıkış yolundayız.
Hava olsun.
Havalimanında Opet Petrol'ün petrol istasyonunun olması güzel. Ve Adana'mıza geri dönüyoruz. Videomuzu buraya kadar izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederiz. YouTube kanalımda daha çok sayıda videolarım vardır. İlginizi çekenlerden bazılarını izlerseniz çok mutlu olurum. Bu arada YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayınız.